I think the girls with their nails done now.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Girls with their
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
nails done. I think the girls with their nails done.
Abiniz bunun içinde bedel ödedi.
Kat mezarcı.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Oha beğeniye bak lan. Ay popülerliğine bak.
Oha.
Oğlum gerçek mezarcı zannet.
Vallahi mezarcı çıktı.
Evet. Ne haber, nasılsınız?
Kanka hayır bence de.
Üstünüze bir şeyler giyerseniz artanem iyi olur.
Oha lan.
Arlanalım biraz.
Oğlum sen nasıl varsın?
Efendim?
Gerçek misin?
Efendim?
İsmin Artanem, üzerinde bir şey yok.
Gerçek mezarcı.
Üzerine bir şeyler giymelisin bence.
Şaka krize gir.
Ee, Ben böyle takılıyorum.
Tamam, o zaman şöyle dur.
Ben fakirim. <laughs> Giyeceğim bak.
Ee,
Cihan abi.
Ee, bunu giyiyorum.
Cihan abi abi.
odaya girmek isteyenleri atsana Senem.
Oğlum bu nasıl gel?
Odalara geleni atar mısın?
Abi Allah için atmayın abi.
Ev hepsi gelecek böyle ama.
Atacağım tamam da.
Yayından geliyor hepsi.
Attım da. Oha lan.
Senem bir tane çocuk var Miraç diye. Biliyor musun Top Rize'de?
Ben ee, selam veriyorum böyle lobilere. Kaçabilir miyim?
Cihan abi atmayın. Cihan abi atmayın.
Hayır sakın asla gidemezsin sen.
Hı?
Seni göndermiyorum hiçbir yere.
Tamam.
Benle bir oyun oynayacaksın.
Tamam.
Cihan abi bir popülerlik at lütfen.
O zaman ya
Bir kere oyna bizimle çık.
tamam. Bana versen odayı.
Tamam.
Ver bana odayı.
Tamam.
Ama giriyor bunlar.
Tamam, halledeceğim.
Mezarcı.
Cihan abi bir fotoğraf alayım lütfen.
Bir şey diyeyim mi?
Hazır verir misin Senem?
Daha, daha ben bunun videosunu izledim. Emre abim izle demişti. Şimdi girmesi.
Evet. Yo, inatla giriyorsunuz ya. İnatla. Onun amacınız ne ya? İnadına inadına geliyor.
Welcome to P U B G Mobile.
Çocuğun nickini hatırlayan var mı? O popülerlik at ne? Nasıl atayım ben popülerlik? Foto alacağım demişti. Oğlum hangi birine yapayım bunu?
Abi P U B G sıktı demiş. Sohbetin güzel demiş.
Rasime bendeki şans.
Arkadaşlar bir tane gameplay atıp defolup gitmek istiyorum. Arkadaşlar yazık diyorsunuz da uçacağım mesela. E herkese yapmam lazım. O, oraya giremeyenlere de yazık o zaman.
We will be taking off soon.
Oraya girem...
Be
O...
Bir şey diyeyim mi?
prepared.
Kaç senedir oynuyor mezarcı?
Hmm, kaç sene oynuyorum lan ben?
Hı?
Bilm- bilmiyorum ki.
Nasıl nasıl?
Vallahi bilmiyorum. üç iki sene iki seneyi geçti ama.
Bayağı da.
Aynen. Dur ben Georgopol adam çağıracağım. Alo. Neyse uçakta kimse ses vermiyor. Devam. üç sene olmuş diyorlar. üç sene olmuş. üç üç.
Ha bu bayraktan mı geldi?
Hmm.
Üç numara.
Evet bayraktan geldim. Umarım çabuk ölmeyiz. Şansımız bol olsun.
Hı.
Bence direkt öleceğiz arkadaşlar.
Biz çok iyi oynuyoruz.
Başka gram var mı?
Ölmeyiz.
Derdi rahmetli. Şansınız bol olsun.
Amin.
Oğlum ilk inanmadım ha.
Yukarıda bir tık.
Kanka ne bu? Tanıyor musun bunu?
Kanka YouTuber'da işte. P U B G videoları çekiyor.
He mi?
Evet.
Oha, ciddi misin? Şansa bak lan.
E sen daha deminden beri konuşuyorsun.
Oy çok kalabalık, çok kalabalık. Ciddi gameplay hadi. Oy.
Abi nereye atlattın bizi be? Öleceğiz. Ben taç olmak istiyordum. Olamayacağım.
Saç olmak yok.
Neden?
Ben bir numaraydım. Bende niye hiçbir şey yok?
Neden taç olmak?
Lan dışarı!
Lan.
Ay adam var, yumruklayayım mı şunu? Dur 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 dur.
Yumrukladı.
Yumruklayamadım.
Ölme orada, ölme, kaç. Buraya kaç. Bana geldi.
Ay bana biri sıkıyor.
Dur dur, kaçıyorum.
Bana biri sıkıyor. Lanet olsun.
Bana ver bir numara.
Geldim geldim.
Mezarcı abi.
Abi bot sıkıyor da silahım yok benim. Lan, helal olsun.
Bende bir şey yok.
Ben alsam silahını. Ha, vektör de yeter bana da. Mermi yok. Ben ne yapacağım?
Kanka, kanka lazım.
Ben ne yapacağım?
Bende can yok can. Can olmadan hiçbir şey olmaz şu an.
Bir şey diyeceğim ya.
Bot ışınlanıyor.
Rasmi bana bir mermi versene.
Kanka geleyim ya zaten geleyim.
Ya değiştir işte şunu ya.
Kanka beş elli şey pardon beş elli altı değil dokuz mermi vermen gerekiyor. Lan yedi elli
Yok bende o.
Ya bot diye var ya, küfür edeceğim
altılık mermim yok.
I need a weapon.
ya.
Benim yok canım da yok bir şeyim yok.
<laughs> Ya bot Allah belanı versin.
Ne yapacağım ya?
Ya çok saçma.
Lazca küfürü basacağım ha.
Ne hadi.
<laughs> Rasmi bas küfürü. Böyle bir şey yok ya.
Küfür etmek yok. Küfür yok. Neredeler? Tam giriyoruz içeriye, girin.
Abi bizde hiç mer-, bende hiç mermi yok. Ay adamlar adamlar bismillahirrahmanirrahim ölüyorum. Vallahi iki üç kişi var ve bende mermi yok. Lanet olsun.
Kanka buraya gel. Bize
Kanka nasıl geleyim ya? Adam yerde yatıyor abi.
İşler çok karıştı.
Yerde yatıyor ve bende mermi olsa vuracağım onu. Ama bir...
aha beni vurdular. Bunlar neredeler? Ağzıma sıçacaklarım.
Nerede adam?
Küfür etme, küfür yok.
Adam nerede?
<laughs> Abi bak.
Tamam.
Burada yatıyor sanırım. Bak vurdum zaten.
Kanka
Aha mezarcıyı getirdiler.
Geçmiştim oraya ya.
mezarcı. Hayır.
Kurtar kurtar, ben sizi koruyacağım.
Çık dışarı, çık dışarı. Sağda sık sık biraz, aynen. Geldi geldi. Lan bot şu, vurun şunu ya. O bot değilmiş lan.
Kit vereyim mi?
Biri beni
Kit vereyim mi? Bir şey diyeyim, daha demesem YouTuber olduğunu bilmiyordun.
kanka nereden bileyim? Bir şey diyeceğim. Kaç yaşındasın abi diyorum ben.
Fark etmez.
Abi demen abi.
otuz yaşındayım.
Biz oynayalım.
Woo, abim.
Şey. Bak Vural Üzül'ü izliyorum tamam mı? Sonra bu da karşıma çıkmıştı. Bunu da biliyordum. Sonra odama girmiş. Benim odama mı girdin yoksa Artenim'in mi odasına girdin?
Bu bunu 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 olduk lan. Hayat seni yordu be abi demiş. Çak. Çak.
Aha adam var.
Bottur illa ki.
Ben birini vurdum. Vurdum.
Beni bilmeden P U B G Mobile oynayanı gerçekten aklımdan bazen şüphe ediyorum yani. Hiç mi karşısına çıkmıyor YouTube'da ya? Değil mi? Hadi beni tanıma da YouTube'da da mı çıkmıyor karşına? Çok gürültü var arkadaşlar, benim başım kaldırmıyor. Size geliyor mu sesler bilmiyorum ama sabah çıtır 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 sesler geliyor bana ve rahatsız ediyor beni. Gerçekten beni çok rahatsız ediyor.
Fişek var abi, neden at?
Binin binin bir gidelim. Seri.
Bir dakika geliyorum.
Çok fazla gürültü geliyor sizden.
Geldim. Hayatım sesini kapat.
Ve rahatsız edici. Şoförü salar mısın?
Yasin sesini kıs da. Ben mi sürüyorum pardon. <laughs> Yasin arabayı bir bıraksan ya. Araba geldi inşallah.
Lan. Aa! Dürbün. Ne oluyor bunlara ya? Arabanın üstüne atlayacaktım. Dur şu kulaklığı takayım artık.
Evet. Bu ne lan, her şeyi şey yapmışlar bunlar, almışlar. Bütün eğlence.
Red zone'umuz. Burada birileri var. Ben F P S drop diyorum şu an. Normalde hayatta böyle olmaz. Önümde sağda.
İnşallah sağ çıkabiliriz. Allah. Kanka çık bir daha önümden.
O iş bir şeye bak.
Ayak izi var burada. İnşallah ölmez. Bu ne lan?
Çok iyi.
Ne oldu ya?
Benim
Nerede?
Gel kaldır hadi.
Seni kurtarabilir miyim?
Kurtar kurtar.
Bunlar
Boto.
Adam geldi dur. Ay.
Eline sağlık.
adamları ben mi göremiyorum bir tek? Aha beni vuruyorlar abi.
Seni nereden vurdu ki? Dikeyi nereden vurdu zaten? Kitim de yok ki sana benim.
Beni aldılar. İki kişi Allah geliyor. Oo, da beni aldılar. Ya.
Ay bana sıkıyor. Abi içeri gel, içeri içeri.
Tamam geldim hadi. Bir şey diyeceğim. Şöyle one man squad oynasam var bu kadar adam toplanmaz ya.
Herkes izliyorlar. Kaldık burada.
Çok kalabalık. Benim olduğum binada iki kişi vardı.
Bir şey diyeyim mi şu? Ay şu an var ya ilk defa Erangel'de bu kadar kalabalıkla oynuyorum. Ha, yoksa ben rank
Çıkma çıkma dışarı gel.
Aha yine aldılar.
Eyvah.
Geri gel geri gel.
Gel içeri gel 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 gel.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Seni kaybedemem.
Ulan var ya bak, ölmek için her şeyi yaptım, videoluk maç çıkıyor ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Bunu YouTube atsa beni linçlerler abi, bilerek ölmeye çalışıyorsun diye.
Abi,
O yüzden oynayamıyorum. Efendim.
a- adın ne abi?
Adım mı? Adım Cihan.
Tamam Can abi istek atsam kabul eder misin?
Ya Lakot bana sıkıyor ya. Rasme sen oyuna girmiyorsun. O benim isteğimi kabul edecek. <laughs> Ben her gün oyundayım.
Ben bundan sonra girerim.
Onu izliyor.
Kabul etsen girerim.
Neyse şu an işini bozma. Bak.
Aynen şu an dikkatimi bozmayayım da.
Bitti mi buralar? Ay sıkıyor yine bana Allah Allah ya.
Kanka her yerde insan var şu an.
Farkındayım ama bir şey, bir sürü dürbünüm var anasını. sekiz x, sekiz x. Ben ne yapacağım?
Oğlum.
Ay çok kastı. Ayak izi var burada. Ve iki kişi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel yanıma gel. Bekle burada, bekle burada. Bekle.
Ve
Sağ tarafta sola geçecek tamam.
Bak önden, neyse ben gidip vuruyorum. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel.
Önden ben gideyim.
Gel gel gel. Hiçbir şey yapamazsın.
Allah kahretsin.
Ama senin
Bak.
Sen benim hayatımı kaç defa kurtardın. Ben de seninkini kurtarmam gerekiyor artık. Ulan var ya ya. Ulan istemeye istemeye video çıkıyor ya ortaya. Bak ne dedim sana, videoluk oynasam böyle maç çıkmaz.
Evet, gittiğimiz yok.
Biz bizim de yok.
Ay, ellerim kaydı. Bir şey mi vardı?
Ortalığı biraz daha karıştırdım aynen. Kusura bakmayın, güzel oynamadım için özür dilerim. Normalde buradan on kere çıkardık, ölmezdik.
Güzel oynayamadın mı?
Evet. Gelsene benle.
Oynayamamış halin de.
Lan.
bu güzel oynayamamış halinse.
Çatıda mısın abi?
Aha Sanem alıyorlar abi. Aha aldılar
Cover'dan gel gel gel
Hayır ya.
Sanem, çabuk gel çabuk gel.
gel, sıkıntı yok, seri gelmen lazım ama aşağı kattayım.
Nerede ki?
Altta. Hayır hayır, aşağıya gitme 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 gitme.
Abi neredesin?
Sanem çabuk gel çabuk gel.
İkinci kattaydım.
Hayır.
Gidiyor gidiyor çabuk.
Ah,
Ya
Ya
sağlık olsun.
hayır ya.
Sağlık olsun. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Hadi oyna bakalım, sana güveniyoruz.
Biz teşekkür ederiz de öldün ya. Bana güvenmeyin.
Sağlık olsun.
Bana güvenmeyin.
Başaramadık. Olabilirdi. Olduramadık. Bizim suçumuzdu bence.
Evet olabilirdi. Ben seni bulamadım. Bulsaydım olurdu. Kurtaramadım.
Allah hiç sizle alakası yok. İnan var, çok güzel bir maçtı bir.
abi bir daha oynayalım.
Aa çatıda gördüm. Ama ben de
Oo, çok iyisin ha.
ya bir şeyim yok ya.
Ciddiyim. Ne oldu lan gene?
Uf, bak heyecanlandım şimdi. <laughs> Ben bu canla çok yaşamam diyorum.
Abi herkes bir şey...
Önüne gelen geldi buraya. Ne yap?
Pardon. Oğlum bizim sitede var ya altı yedi tane şey oldu lan. <coughs> Ee, öldü canını yedim.
Evet öldüm atlayamadım.
Şey oldu lan, neydi onun adı? Şans ya, sağlık olsun, gel.
Kahretsin ya.
Güzel oynadın, güzel oynadın. Korona olmuş, herkes şey oldu ya ana. Ne olacak böyle bilmiyorum lan, bizim sitede var ya beş beş tane ev var şu an karantinada. Sitede. Korona aynen aynen. Sitede. Ama şey böyle evler uzak bir.